Çok şükür ben faizden kurtuldum. Bu bana iyi bir şeymiş gibi geliyor.
İyi bir şey geliyor ama şimdi senin e, hakikatindeki zeka yapın, akıl yapın, algılaman bozuk ya.
Hı hı.
Nefsin burada hava atıyor. Havalanıyor değil mi şimdi böyle kibirleniyor, böbürleniyor.
Evet, evet, evet. Evet.
Sıkıntı burada. Sanki faiz e, şeydi, ricayla Allah rica etmiş. Anladın mı? Bu durumda zihniyetlerde. İşte şeytan da e, kafiri yani yani fasığı hatta neyle kaldırır? Soldan kaldırır. Zina edelim, içki içelim, kumar oynayalım, işte dolandıralım, ne bileyim böyle çeşitli şey. Bunu açıktan kalbe ok atar. Bir de şeytan sağdan kandırır. İşte bu da Müslüman olmak isteyen ahmakları kandırıyor. Halbuki o faizli zamanların düşünebiliyor musun? İslam'a göre, şeriata göre Allah'ın lanetinde yaşadın. Namaz da kıldın, ders de çektin.
Evet, evet.
Ama bunları hiç idrak ettin mi? Yok. Şimdi havasına sokuyor seni. O şeytanın oyunudur. Bir puan alamazsın. Yatacaksın kalkacaksın, himmet eden sultana dua edeceksin ki o lanetli lanetli gezdiğini hiç düşündün mü? E sofisin, zikrin vardı, faize, faize düşmüşsün.
Evet.
O arada sen İslamcıyım diye dolanıyorsun lan. Halbuki şeriatı yani Kur'an ahkamını bilsen, hadisleri bilsen Allah lalesi üzerindeydin. Düşünebiliyor musun? Lanetli lanetli dolaşıyordun evlat. Ama sende öyle bir inanç yok.
Evet.
Maalesef yok. Piyasa böyle. İşte o yüzden esverinlere dikkat ediyorum. E bende zina yok, kumar yok, içki yok, evliyayım. O yüzden böyle. İşte faizden kurtul, seni evliyaya çevirecek. E girerken sen bilmiyor muydun faizi?
Biliyorsun.
Sen seçtin. Allah da yarattı. Laneti sen seçtin kardeş. Şimdi düşünebiliyor musun? Oradan seni Sadat'ın ümmeti ha, sen kurtulamazsın. Sen bize yaklaştığın için, biz de bu işleri söylediğimiz için gayret ettin. Sadat da himmet etti, kurtuldun sen hele de ben kurtuldum tribine giriyorsun. Bak senin gibileri tanırım. Yaz bir yere, bir buçuk ay içinde faize düşme ihtimali çok kuvvetlidir. Müptezelsiniz. İlla müptezeller esrarkeş değil, alkolik, kumarbazlar, zinacılar müptezel değil.
Ama şimdi niye korkuttun ki?
Korkutacağım seni. Neyse onu söyleyeceğim ben, hakikati söyleyeceğim. Kardeş, şimdi sevdirin olayı var ya, sevdirinlik bir modelimiz yok bizim.
Hı.
Sevdirimlik modeli hocalar yapar. Alimler yapar. Biz bize hakikati konuşmamız lazım. Dost dediğin hakikati söyler. Şimdi alimler böyle genelde e, insanlara böyle davranmazlar. Sevdirirler. Bizde bu yok. Var da yok. Tehlikeyi göstermek zorundayım. Sen sofisin. E bu kaderi anlattık. E Allah Celle Celaluhu birleştiriyor, buluşturuyor. Şimdi al ki bu olayı kim yaratıyor oğlum?
Evet.
Allah yaratıyor. <coughs> İkimiz de sofiyiz değil mi? Sultanın sofisiyiz. Mürşidin tasavvufeti var. Şimdi kalkıp da sana çok iyi Abdülhakim, faizi bitirmişsin, evliya gibisin. Mi diyecektim sana? Harikası mı diyecek? Tehlikeyi göstereceğim sana. Çünkü seni o şekilde iki türlü bak kandırıyor. Bir ne yapıyor? Sanki böyle e, kendi böyle ben şey yaptım. Faizi ben bıraktım. Nefse bak.
Hı.
E, sultan yok arada. Allah'ın yardımı yok. Lanetli lanetli gezdin. Rabbin de yok. Lanetli yazan da Rabbin. O da yok. Yani demedin ki abi be Allah'ın lanetiyle Müslüman diye dolaşıyordum ben.
Yok, hiç aklıma.
Saadat himmet etti de kurtuldum ben. Yok ki öyle itikat. Ben işte şey kurtuldum ya. Şimdi keyfim geliyor. Niye geldiği bilen belli değil. Sebep dedim ya seni şimdi organize nefisten e, şeytan organize <coughs> gazlayacak seni. Peki ne olacak? Onu işte anlatıyorum. Ne olacak biliyor musun? O gazı yeseydin muhakkak bir, bir buçuk ay içinde bir imtihan edecektir Rabbil Alemin seni. Tekrar faize bulaştıracak. Adanı Rabbil Alemin sevmiyor.
O zaman şimdi sana bunu söylemem faydama mı oldu geri?
Çok faydalı oldu sesi. E, mal mısın işte, tehlikeyi gösteriyorlar.
He,
Şimdi bunu işitmesen Rabbine dönemezdin ki.
he dönemezdi. Hiç aklıma gelmedi.
Saadatın altına da gelmeyecekti ki.
He, he, he.
E daha ne istiyorsun? Bardaktan kafanı atsam olmaz. Oralet içiyorum. Dişlerim de yok. Tamam kardeşim benim. Anladın sen bunu. Anlamışsındır inşallah. Çünkü kardeş iyilikler, güzellikler Allah'tan, fenalıklar, kötülükler de nefsimizden.
<laughs>
Akaid böyledir. Ama dikkat et nefsi, ham nefsi hep bizden. Her şey bizden. Her şey bizden. Kötülüğe de geldiği zaman, nefsi yakaladığımız zaman ne yapıyor? Kıvırtan kıvırtana. Salağa yatan yatana. Pişmanım daha yaklaşacağım. Yok çok işte şey yap, dikkat edeceğim. Bak, dikkat et. Yani farkında değil Esra'nın emmare gerçekten farkında değil.
Abi yok ne farkında ya.
İyilikleri kendinden biliyor.
He.
Başına gelen yakalandığı zaman suçu da Rabbil Alemine atıyor ama direkt atamıyor. Müslüman ya, küfür olduğunu bildiği için yemiyor. Ama uyan.
Anladın? Yoksa sen faize düşecek adam mıydın?
Değildim tabii. <laughs>
Kader işte. <laughs> Değil mi? Hep böyle. Verse de hani gelse olsa niye gireyim? Bak insanlar böyledir.
Ha, öyle vallahi.
Dıştan bakınca da öyledir. Dıştan bakınca da öyle ama imtihan nerede? İmtihanı yok ki. Çünkü neden? Ahiret gününe esfeline emmare iman ettiğini söyler, edemez. Anladın incelikleri. İşte bu tarikatın güzelliğidir. Tarikat-ı Aliye'nin ve mürşidimizin, sultanımızın kaddesallahu güzelliğidir. Bak bir daha söylüyorum. Mal olmak lazım. Kaldırdı, getirdi, seni kaldırdı, getirdi. Bak bu masada oturduk çay içiyoruz, sohbet ediyoruz. Dünya sohbeti mi, maç mı yapıyoruz? Yok. Siyaset mi yapıyoruz? Yok. Peki ne? İstenileni yapıyoruz. Hakla batılı konuşuyoruz. Yani Rabbil Alemin'den bahsediyoruz. İşlerinden bahsetmek, onu anmak. E helal haramı da öğreniyoruz. Uyarıyı da tehlikeleri de öğreniyoruz. Daha biz ne kadar nimet istiyoruz. Dikkat edeceğiz. Uyanık olacağız. Himmetine kurban olduğum.